Kıymetli İnkalar takipçilere herkese selamlar. İyi günleriniz olsun her daim. Elimize sopamızı aldık. Çoraplarımızı boğaza kadar bağladık. Malum Orta Anadolu'dayız. Kenenin kol gezdiği yerdeyiz. Ah, dağda arkadaşlar var. Küçük çocuklar var. Sabah inekleri onlara bıraktım. Onlarla beraber biraz çobanlık yapacağız. Söylemesi belki ayıptır, kusura bakmayın lütfen. Izgara telimizi, yanı sıra ızgaranın malzemesini anladınız siz onu. Bunları yapacağız. Hafiften bir cızbız. Ondan sonra kendimizi bir doğaya bırakacağız. Takipte kalın, devam ediyoruz. Yeah. Bana verdiği koordinatlara göre bu yolu dümdüz takip edeceğiz. Şu dağın ardındaki dağın ardındaki ardındaki dağın ardı ardındaki ardı. <laughs> Oraya varmamı söylediler. Yalnız buradan gitmememi tavsiye etti. İleride daha düzlük. Kendini deli gibi de tepeye vurmadan oradan gideceğimi söyledi. Gideceğiz bakalım. Devam ki. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece. Gündüz gece. Gündüz gece. Gündüz gece vay. İğdeler çiçek açmak üzere. Bu iğdelerin kokusu artı bir de akasyanın kokusu. Yani diyorum ki bahar ayının, bahar ayının bu bize verdiği güzelliği, yani tüm mevsim ben bu kokuyu hissetmek istiyorum, duymak istiyorum ya. Mükemmel bir koku, mükemmel bir, yani ne bileyim ya. Yani anlatamıyorum, farkındasınız, anlatamıyorum. Böyle bir koku, böyle bir güzellik yok abi, yok. Mis gibi deniz, temiz hava. Yani şu gökyüzünün maviliğini eğer görebiliyorsanız, gökyüzünün gerçek maviliğini görebiliyorsanız arkadaşlar sağlıklı bir yerdesiniz. Sağlıklı bir yaşam sürüyorsunuz. En azından ciğerinize giren hava kaliteli bir hava. Toz, duman, fabrika, egzoz, ne bileyim daha ne sayayım. Eğer gökyüzü gerçekten mavi ise, o maviliğini sizden esirgemiyorsa arkadaşlar o güzelim tabiattan faydalanıyorsunuz demektir. Rabbim herkese nasip etsin. En güzelini tabi.
Ses yok. Ardıç ağaçları. Zamanla bu görmüş olduğunuz alanların hepsi arkadaşlar. Yani her taraf, özellikle bu kısım. Canlar yemyeşildi. Yemyeşildi, adım atacak yer yoktu. Hani anlatılanlara, dedemin dedesinin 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 anlattığına göre buralar yemyeşildi. Doğaya en büyük zarar veren insanoğlu insan. Maalesef bu bir gerçek. Doğanın düşmanı insan. Bak doğa yine bizim için çabalıyor. Yine bu doğa bizim için uğraşıyor, didiniyor. Ah. İnsan kendi topuğunu niye sıksın ki arkadaşlar? İnsan niye kendisine zarar verirsin ki? Baksana şu güzelim doğaya, tabiata. La ilahe illallah. Allah'ım. Ya Rabbim. Beden tabi alışık olmayınca aha böyle kara duman atmaya başlıyor insan. İnsancık. İnsanlar. Ay, nerede bu çeşme? Karşıda büyük ihtimal, burada değil. Aşağıda mı lan yoksa bu çeşme? Of. Kusura bakmayın, nefes nefese kaldım. Ha, yol burasıymış. Anlaşıldı. Çocuk bu orada bir yol olacak dedi de ben o yolu görmedim. Yol da buraymış. Anam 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 anam. Şu karşı, ilk karşı, ilk yamaçtan buraya doğru geldim. Yolumuz hala var. Sanırım bu yolu takip edip şu boyun, iki dağ arasında kalan kısmı coğrafyada boyun diye deniliyordu sanırım. Devam. Devam devam. Pes etmek yok. Heh, her güzelliğin bir bedeli var. Ya Rabbi. Verdiğin nimetler için sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbim. Hay. Şu ormanın güzelliğine bakar mısın ya? Ne güzel ya. Bak görüyor musunuz? Örnek verdiğim gibi normalde kel cıbır bir yerdi burası.
Allah devletimizden razı olsun. Bu ormanı korudular. Çepeçevre sardılar. Şükürler olsun Rabbimize. En azından bu orman tekrardan gelişti. Ya doğa bizim için bize faydalı olsun diye çabalıyor. Ulan biz ne nankörüz ya. Şunların güzelliğine bak ya. Şunların güzelliğine bak. Hmm. Sanırım buradan su yürütmüşler. Hah, kepçe burayı açmış. İçine hortum koymuşlar. İnekler falan faydalansın diye. Hmm, güzel. Güzel güzel güzel. Az gittim, uz gittim. Dere tepe düz gittim. Ha, ikinci yamacı da geçtik. Son bir viraj. Son bir dokunuş. Bak ineklerin bir kısmı orada, sesleri geldi. Çobanın biri de orada. Ay. Şu. Şurada kaba bir zirvedeki ağaç var. Oraya gideceğiz. Ay, umduğumdan biraz daha yol güzel çıktı. Yani sarp, çıplak, kis bir kaya falan değil. Güzel etli bir toprağa sahip. Ay, envai çeşit bitki. Ha, bu arada bu dağ eriği arkadaşlar. Bu sene bunun meyvesi var bolca. Lakin bunun budanması gerekiyor. Bu şekilde giderse erken yaşta yaşlanacak bu. Canlar, bu dağ eriği. Bu dağ eriği kıymetli abilerim, ablalarım, şeker hastalığına birebir arkadaşlar. Bu sarıya, turuncuya, bazen kırmızıya çalan renklere sahip. Mükemmel bir aroması var. Mayhoş bir tadı var. Tatlı ve ekşi karışık. Çoğunlukla ekşimsi bir tadı var. Ama şifa deposu. Doğanın verdiği şey kolay kolay zarar olmaz. Evet. Çobanın biri orada. Alo! <laughs> Maşallah. Evet, bir çoban da burada. Ha, yetiştim çocuklara sonunda. Alo.
Ne? Benim inşallah mal yatar ya.
Hava sert ondan mı yatmıyor acaba?
Hı hı.
Olabilir. Yo yo ben daha erkenden buraya getirdik.
Hava güneşli olsa yatar da.
Mallar şurada durmadı, erken buraya geldi o yüzden.
Anladım Nihat abi.
İki buçuk litre kil mi koyacağım? He?
He koy ağzına kadar tam yapmadı. Hele koy. İçerik çayı.
Dağın vazgeçilmezi Karademlik.
Çay var çay çay. Gelen yok muydu abi köyden lan?
Köyden yok. Ahmet, sen dedin ya Ahmet abi var. Dedim gerek yok. Ahmet abi varsa sıkıntı yok.
Tamam. Kanka demliği bunun yanına getirek.
Mal geri döndü niye?
Nereye?
Aferin akıllı malmış ha.
Ne akıllısı. Şöyle bir yere bir çektim bu.
Çekerse geri şöyle çalarız lan. Hiç gitme.
Şu feze çıkartıyorum ya, feze durmuyor. Pis bir. Şöyle dursun da.
Ağzını istersen iskirmesin, çevirdik hakikaten.
Dur.
Taşı da alayım mı?
Yok gerek yok ya. Kalsın istersen.
Kaç tane var?
on beş, on yedi. Abdullah abinin içinde. on yedi ben bir tane inek istiyor bizi aladı onu götürmüyor mu kaç gündür?
Var ya. Vay.
Köpek mi hasta? Eyvah. Ha, kurtardıysa tamam. Askerden mi geldi ya altında? Bende de bir tane var ama bende çok büyük. Rengi böyle değil, koyu. Desene eski halimden eser yok. Desene Allah.
Malın geçinden farkı yok baksana ya gidiyorlar.
Eski halimden eser yok kardeş. Şimdi daha mükemmelim. Çak aya.
Olsun abi. Oraya çakıyor zaman.
Sen buraya kurt geldi.
Ben geçen, ben neredeydim? Ben, ben şu sırttaydım. Yok hatta şu köşeye kadar çıktım. Sadece bir kuyruk gördüm. Ben zannettim, ben zannettim, aha tam şu çamlıkların içinde gördüm. Ben zannettim sizin maldan bir tanesidir. Ondan sonra daha görmedim.
Dün mü?
He dün.
Dün ben Sarıkaya'da.
Dün ben hatta buradan dolanım. Abdullah abi dün de yanıma geldi aşağı Durmuş'un oraya. He, bir ot var. Da var ya büyük ot yemiyordu ya. Ama tarlalar sürmüşler.
Bir şey olmaz o.
İki gün önce bir yağmur yağdı ya.
Aa.
O şey yaptı. Kurtardı. Otu.
Kara kız tarafını dumanlamış mı, bana mı öyle geliyor?
Evet.
Fena bir yağmur geliyor.
Oğlum buna kurumamış lan. Yumuşamış.
Çayımız oldu herhalde değil mi? Kaynar beş dakika.
Kızım. Kızım.
Ha.
İnşallah.
Beni çekme ya.
<clears throat> Malın kötüsü yemek zamanı kalkarmış. Çocuğu böyle perişan etti mallar. Benim ikililer her zamanki gibi. Dur de durur, yürü de yürür. Aslanlarım benim. Bunların da bir kısmı buzağladığı için hani durmak istemiyorlar. Evlerinde, ahırlarında bekleyen yavrular var. Onlar için ne kadar çok ot yerse o kadar çok sütleri olur. <clears throat> Diğer çobanımız da kendi ineklerine bakıyor. Hani giden var mı, kaçan var mı? Eğer fazla bir mesafe giderse bu sefer yemekten kalkmak zorunda kalacak. Geviş getiriyorlar.
Çocuklar karşıda kaldı. İnekler de bu karşı yamaca da karşı yamaca doğru zor etmeye çalıştı. Çocuklar da yorulmuştu. Dedim biraz da biz çevirelim. Ne güne duruyoruz. Doğa doğa diyorsun. Doğanın zahmetine katlanmıyorsun. Hafiften böyle fazla incitmeden, bir anda böyle zorlamadan hayvanlar yavaşça yanları sıra yürüyerekten o gelir. <clears throat> Hafiften bir karşı yamaca doğru bizim olduğumuz bölgeye sürersem onlar usul usul benimle beraber gelir. Ha, şu an normalde öz kenarlarında, tarla diplerinde, sınırlarında mükemmel derecede uzun boylu otlar var. Lakin hayvanlar nedense pek sevmiyor. Böyle kıraç yerde otlar olacak, püsküller olacak. Bunlara bayılıyor. Demek ki lezzet farkı var kardeşim. Hayvana bir şey diyemezsin. Nereyi seviyorsa oraya gidecek. Da benim gibi bir hayvan nasıl böyle bir yere çıktı? Mecbur yukarıdan dolanacağım. <clears throat> Ha! Bak şu bir tık lidere benziyor. Çubuğun tam önündeki. O bu tarafa gelmek istiyor. Kendisi tek başına bunu cüret edemediği için kendinden küçüklerini bu tarafa doğru zorluyor. Onlar bir akım verip bu yamaca gelmek istiyorlar. Lakin sen tilkiysen biz senin kuyruğunuz arkadaş. Dikkatli ol. Fazla göze batma, canını yerim. Yaylanın çimenine oh neni goçarı. Goçarı kimin yari? Haydi haydi goçarı. Gülbeyaz. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Nerede?
Ben dedim ha köye gitti de. Der çağırdım beni. İyilik yap.
İyi. Çevirir mi tersini?
Dur bekle.
Bak çok güzel oluyor.
Şimdi çevir. Ama bu közler niye yapışıyor ya?
Bekle.
Bize diyor ateş yok. <laughs>
Oğlum Ahmet Baba onu şey yaptı ya, canlandırdı. Cana getirdi geri. Kalp krizi geçirmiş de kalp masajıyla kendine geldi.
Ha, bu etler olmaz yoksa. Abav. Yani.
Çavut mavut yok mu oğlum bir şeyler tutar. Naylon erir. Naylon getirecekse.
Naylon neredeyse yapacak bir şey yok. Şu
Bekle o zaman biraz daha yürüyek. Bunda ateş yok. <laughs> Hakikat kalp masajıyla kendine geldi.
Buradan gider gitmez Halil İsmet'ten helallik isteyeceğim. <laughs> Ay mercimek mercimek.
Mercimeğe girmedi ki oğlum.
Yok yok girecek mecbur da. Bir şekilde.
Girmez.
Bence de girmez. O mal orayı bırakıp da gitmez bence. Çünkü mercimeği hiç bilmiyor ya. Orada o mercimen olduğunu biliyor ya, o yüzden gitmez. Çevireyim mi?
Tabii ama elini yakma.
Evet. Bu ortada niye pişmiyor?
Bir şey oğlum, bunun rengi öyle.
Bence delme, kurur.
Kurur mu?
Çünkü yanında kırmızı et var ya.
Kırmızı et geç pişiyor.
Sarısı beyazı alırız. Onlar geri üstüne koruz.
Şimdi bilmiyor gelsin. Bunlar ne lan Abdullah?
Sonunda yemeğimizi yedik. İneklerin ağzını düze doğru çevirdik. Oradan da yavaş yavaş köye doğru götüreceğiz. Akşam beş oldu. Devam. Videoya devam.